Ve Zin muma sesleniyor.
Ey sır ve dinginlik arkadaşım, baş yoldaşım. Gerçi yanmak yönünden benim gibisin sen. Fakat konuşma yönünden benim gibi değilsin. Eğer sen de benim gibi söyleseydin sevdanı, benim de gönlüm fazla yanmazdı böyle. Benimle senin derdim farklıdır. O fark doğudan batıya kadardır. Sen batısın, ateşin görünüştedir. Ben ise doğuyum, içim büsbütün ateştir. Her zaman yanıyor canımızın damarı. Senin ise bazı vakitlerden başka yanmaz. Benim başımda alevler, gönlümde köz var. Canım o közle savaştadır. Senin başının üstünde ışık var. Ondan serseri bir sevda yağıyor. O ışık senin için dildir. Benim başımdaki alev ise zarar verir bana. Benim gönlümden başıma vuran alev şiddetli rüzgara hükmeder. Ey mum, geceleri uyanıksın sen. Ama sabahtan akşama da uykudasın. Akşamdan şafağa, günden geceye hep yanarım ben, hep yanarım ben.
Ve Mem Dicle'ye sesleniyor. Evet, Memo Dicle'ye sesleniyor. Ey benim gözyaşlarım gibi dökülen nehir! Ey aşıklar gibi sabırsız ve sükunetsi nehir! Sabırsız, kararsız ve sükunetsizsin. Yoksa sen de benim gibi deli misin? Senin için hiçbir karar kılmak yok. Galiba senin de gönlünde bir yar var. Her an senin de hatırına ne gelir ki böyle Cizre'nin yanı başında coşuyorsun? Ey Dicle! Eğer bu şehirse senin sevgilin, işte elde etmişsin arzunu. Her zaman koynundadır bu konaklar, bu evler. Kollarını dolamışsın gerdanına, hala Allah'tan korkmuyorsun daha. Her gün binlerce şükretmiyorsun daha. Bunca feryat figan ediyorsun artık, artık ne murad istiyorsun? Ne murad istiyorsun?
Boş yere niye feryat ediyorsun? Avare avare Bağdat diyarına gidiyorsun. Ben ağlarsam, inlersem eğer, ben ölürsem, sızlarsam eğer, her ne yaparsam ben revadır. Benim için mantıklı yol yok olmaktır. Benim gönlümün içinden de geç bir kez. Gözlerimin baş pınarlarına bak bir kez. Gönlümün derdi neden dermansızdır ve hey Dicle? Islak gözlerimin macerası nedir? Divane oldum ben, periyi elden kaçırdım. Dicle'yim ben, zembereği bıraktım. Dicle kıyısındaki yer isimleri sen oralarda dolaşıyorsun. Bense tek başıma kaldım burada, bu ovalarda. Zin, Memo'yu görünce birden yıkılıverir yere. Memo bu sırada onu görmez. Gül ve reyhanları seyrederek şöyle der. Ey gül, gerçi sen de nazeninsin. Sen nerede, Zin'in yüzünün rengi nerede? Ey gül, gerçi senin güzel kokun var. Reyhan senin için kara yüzlü olmuş. Fakat siz yarimin zülfüne benzemezsiniz. İkiniz de arsız ve hazversiniz. Ey bülbül, gerçi sen de aşk adamısın. Kırmızı gül, mumunun pervanesisin. Benim Zinim senin kırmızı gülünden daha şendir. Benim bahtım da senin talihinden daha karadır. Hey sonucu iyi olan bülbül. Hey sonucu iyi olan bülbül. Asıl bülbül benim, benim. Boşuna kendini niçin kötü adlı yapıyorsun? İlkbaharda gül bahçeleri bir değil, yüz binlerce gül verirler. Benzerleri çok olan yerler, huri ve melekler bile olsalar, sebep olmaz onlar için hiçbir yerde, çünkü bulunurlar her yerde. Ama bir tane olsa, eşsiz ve emsalsiz olsa, aha, o da Zin gibi ve Cizre gibi perde arkasında olsa, aşık o zaman neyle teselli bulur? Hı? Sabretmeden, ölmeden çaresi nedir onun? Zin, zindana atılmış olan Memo'nun yanına gider. Ayağıyla Memo'yu dürterek biraz konuşturur ve Memo şöyle der.
Sen beni görmek için değil, tatlı canımı almak için gelmişsin der.
Hadi kalk, zincirlerini çözüp beyin huzuruna çıkalım. İznimizi verdi. Ölüm olan bey bey değildir ki. Biz beyler beyinin huzuruna çıktık.
Diyerek Mem orada can verir. Zin eve dönmeyerek devamlı mezar başında ağlayarak şöyle der mezara. Şöyle seslenir mezara.
Ey vücudumun ve canımın, mülkümün sahibi. Ben bahçeyim, sen de bahçıvan. Senin bahçen sahipsizdir artık. Sen olmazsan onlar neye yarar? Kaşlar, gözler, zülüfler neyedir? Ah zülfümü tel tel yolayım. Sonra yarim, sen belki beni değişik görürsün. En iyisi hepsi yerinde kalsın. Hakka emanetini teslim edeyim.
Ve bey Memo'nun mezarını açtırarak şöyle seslenir mezara. Şöyle seslenir. Memo, al sana yar.
Memo,
Al sana yar Memo.
Memo.
Mezardan, Memo'nun cesedinden 3 defa ses gelir. O ses Memo'nun sesidir. Merhaba canım.
Merhaba canım.
Merhaba Zinim.
Merhaba Memo.
Merhaba Gülistan'ım.
Merhaba cancağızım.
Mem nelere gark olmadı Zin'in ateşi için.
Zin nelere gark olmadı Memo'nun ateşi için.